Pazar gezimiz devam ediyor. Gelin. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Oo, kese yoğurdu değil mi bu?
Evet.
Siz mi yapıyorsunuz?
Evet.
Aman. Tereyağı var, çökelek.
Evet. Evet.
Bunlar ne?
Yumurta, süt.
Ne sütü bu?
Süt, inek sütü.
İnek, keçi.
Evet.
İnek sütü. Allah.
Bir ben eksiktim ha.
Bakar mısınız rengine? Susuz hali. Sütün su katılmamış hali. Ersin sende ne var?
Merhaba Burcu, merhaba. Bende ne var? Bende iki tane çok şeker teyze var. Değil mi?
Sağ olun.
Nasıl işler?
İşte idare ediyor, uğraşıyoruz.
İdare, kendiniz yapıyorsunuz.
Kendimiz yapıyoruz zaten.
Vallahi şunu bir karıştır bakayım, nasıl güzel o ya öyle.
Evet. Kendimiz yapıyoruz.
Allah.
İneklerimizi saat yapıp burada.
E bana nasıl yedireceksiniz şimdi onu, yok mu böyle bir ufak bir şey?
Kepçesini var.
Ke e sonra kaşık ver.
Bak sana şöyle yedireyim.
Ş şöyle vereceğiz bak. Hop. Aman ekşili ekşili nasıl güzel var ya. Her hafta buradasınız ha? Buyur başkanım.
Ee, bu e, genelinde Sarayköy'e özgü bir yoğurt. Ee, biz bunu süzme yoğurt diyoruz. Ee, genelinde büyük şehirlerde bu yo- e, yoğurdu maalesef bulamıyoruz. Ama köylü e, kadınlarımızın, dostlarımızın ürettikleri e, yoğurt gerçekten lezzetli.
Bize kaç para?
Üç.
üç milyon kilosu.
Kilosu. Üç diyoruz abi de iki buçuğa veriyoruz.
E kaç? üç diyorsun, iki buçuğa veriyor.
İki buçuğa veriyoruz. Herkes üçe almıyor. Yem pahalandı diyoruz ama tabii vatandaş da haklı.
Doğru. E doğru söylüyor.
Biz de haklıyız.
Onlar da haklı, sen de haklı, herkes haklı.
Evet. Evet.
Haklı olmayan yok.
Evet.
Peki kaç kiloyla geliyorsunuz her her hafta buraya?
Otuz, yirmi.
Toplam. yirmi otuz kilo. E peki kalıyor mu?
Bitti zaten, öğlen geldim ben işte.
O öğlen geliyorum, bu saate kadar bitiyor. E tabi bu kadar değerli yoğurdu kim almasın?
Bitti. Tabii.
elli kiloyla gel biter vallahi.
Bitti.
İyi hadi hayırlı işler, görüşürüz, sağ olun.
Teyzemiz bizi gördü, hemen yanımıza geldi. Hoş geldin teyzem.
Hoş, hoş bulduk pazarcıyım.
Sen de pazarcı mısın? Ne satıyorsun sen?
Marul satıyor.
Marul satıyorsun.
Hı.
Nerede senin tezgah?
İleride.
Nasıl, satışlar iyi miydi bugün?
İyi değil, ben beş yüz liraya emeği bilen değil.
Sen mi yetiştiriyorsun marulları?
Ha, ben yetiştiriyorum.
Oh oh oh. Kaç yaşındayız?
Ben e, altmışından geçtim.
Allah uzun ömürler versin. Hadi hayırlı işler sana.
Sağ ol size de hadi.
Gel, nerelisin?
Ben Güneyliyim.
Güneyli.
Bura gelin geldim.
Buraya gelin geldiniz.
Eşim öldü, inek aldım, çocuklarımı okudun diye kendim kendim geçindiriyorsun işte.
Heh. Heh.
Önce motor bindim, Java bindim.
Pazarcılık yapıyor.
Oh.
Şimdi gari ineklerimle, dayan, danalarımla çocuklarımı oku diyorsun.
O işler iyi, motordan arabaya bindik.
Şükür elhamdülillah, şükür.
E araba kullanıyordun, gördük seni.
Oh, Allah bereket versin.
Var ya bakın.
Ehliyetim bile var ablam benim.
Bak isim neydi?
Fatma.
Ya Fatma ablayı var ya pazarın ortasında araba kullanırken gördüm. Dur dedim, bir dur, nereye gidiyorsun dedim. Dur dur dur. Ciddi söylüyorum, bakın birazdan göstereceğim. Bayağı pazarda arabasına binmiş böyle gidiyor. Ya ben yürüyemeyeceğim. Beni de atar mısın Fatma abla? Pazarda arabayla geziyoruz.
Vallahi bizi görünce hemen örtüyü falan düzelttin.
Ha, tabii ya.
Güzel çıkayım televizyona diyorsun ha. Ne satıyoruz teyzem ıspanak?
Ha öyle öyle. He ha işte bak.
Sen mi yetiştiriyorsun?
Ha.
Yaş kaç?
Almış yedi.
altmış yedi. Oh maşallah.
Ha.
Kaç seneden beri buradasın?
Ma anamdan doğdu var.
Hep pazarcılık mı?
Ha. Hep pazarcı.
Hadi hayırlı işler dileyim sana.
İnşallah inşallah. Sen de sen de.
Hadi hoş.
Ne neler var? Ne hangi çiçekler var?
Satıyor.
Say bakalım çiçekleri.
Menevşe var, feslikan var, gül çiçeği var, budamamız var, hepsi var.
Peki e, fiyatlarını da ver bize. Mesela şöyle şunun fiyatı ne?
Kaç para kız bu?
Kız kaç para bu?
Kaç para kız?
iki lira bu.
İki milyon lira.
Oh buna bak, bu meşhur.
Birer milyon liraya var, beşer yüz bin liraya var.
Her bütçeye her fiyata var.
He, sevgi çiçeğimiz var.
Neyse. Sevgi çiçeği hangisi o sevgi çiçeği?
Hı hı. Bak arkada.
Bak sevgi çiçeği geliyor şimdi. Şunlar mı?
Evet.
Şu beyaz.
Evet.
Şu beyaz pirzolanın altında bak.
Cam güzellerimiz.
Teyzem hayırlı işler. Sen yetiştiriyorsun hepsini.
Şey yetiştiriyor.
Nasıl satışların iyi mi?
Avara.
He?
Avara.
Ne? A- ölü avara avara ne?
Pazar ölü. Ölü.
Ne demek ya?
Avara demek ölü şaşkın.
Ölü, avara ölü demek mi?
Tabii.
Ha bak öğreniyorum öğreniyorum ben de.
<laughs> Pazarımız öyle.
Bu kaç para?
Üç bağ bir milyon.
Isırgan değil mi bu?
Isırgan.
Ne kadar dedin?
Üç bağ bir milyon.
Üç bağ bir milyon.
Gel. Gel. Beş tane bir milyon. Beş.
Bu kim ya?
Isırgan beş tane bir milyon.
Bu kim, rakip mi?
Bilmiyorum gar onu siz bileceksiniz.
Yeni geldi. Mar- marul ne kadar marul?
Marul yedi yüz elli.
Gel marul beş yüz.
Marul yedi yüz elli.
Beş yüz.
Hayda. Bu sana rakip oluyor karşıda ya.
Rakibim oğlum.
Ma- maydanoz ne kadar?
Maydanoz üçü bir milyon.
Üçü bir milyon maydanozu.
Maydanoz beşi bir milyon. Gel. Gel. Rekabet bu. Allah. Merhaba.
Ha? Nereye? Aman yarabbim. Benim onu gördüm yok.
Ne alıyorsun? Ne alıyorsun?
Alsın. Ne alıyorum bak, çerez alıyorum.
Çerez mi alıyorsun?
Evet.
<laughs> Kuru pasta alıyorum be.
Kuru pasta alıyoruz.
Ha.
Çerez alacaksın.
Hepsini alacağım diyorsun ha.
Ha alacaksın.
Geliyorum her hafta buraya.
Geliyorsun her hafta.
Ha nasıl, memnun musun pazardan?
Memnun değilim.
Niye?
Yakıyor.
Yakıyor, el yakıyor. Vallahi mı?
Elim yanıyor alırken.
Bak size ne diyor? Elim yanıyor diyor.
Elim yanıyor.
Neden biliyor musun? Sıcak onlar, ısıtarak veriyorlar ondan.
He. Ee,
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Burcu hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl düşüncelerini alabilir miyiz? Duygularını.
Ee, ağlamak istiyorum.
Niye gülüyorsun? beş milyon. Ne alırsan beş milyon mu?
Hayır, fiyatına göre değişiyor, malına göre.
Fiyatına göre. Ha, peki dur bakayım. Şu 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 desenler?
Onlar yedi buçuk.
Yedi buçuk. Bana kaça olur bu?
<laughs>
Sana on milyona olur diyorsun.
Hayır, sana yediye oluversin.
Yediye olsun. İyi hadi sağ ol. Teşekkür ederim. Vallahi yakıştı bak. Hadi görüşürüz, sağ olasın. E ucuza bulunca aldım, ne bileyim ben.
Yüzme havuzumuzun hemen yanında gördüğünüz gibi hemen biz de pistin üstündeyiz. Açık hava düğün salonu var. Hemen arkamızda kalan şu güzel alan da e, aile piknik alanı olacak. Hemen karşıdaki yere de e, şurası stadyumumuz. Stadyumda yürüyüş yaptıktan sonra kurulan jimnastik aletlerinde de tüm Sarayköylüler jimnastiklerini yapacaklar.
Sevgili izleyenler, Serkan'ın yani kameramanınızın bir özelliği var ki o özelliği size göstereceğim. Beni çok etkiliyor. <laughs> Çok da hoşuma gidiyor. Serkan bizi erik bahçelerine ışınlar mısın? Hah. Oh be kardeşim, vallahi bayağı yorulmuştum da o yüzden. <laughs>
Ne yoruyorsun çocuğu ya?
E kameraman abi, teknik ortam. Olay böyle. Hadi gelin erik toplayalım.
Hadi.
İşte gerçek papaz eriği, papaz. Burcu yeter, yeter.
Efendim.
Adamcağız izin verdi.
Evet.
Kaç, kaçıncı eriği? E ben iki tane yiyebilir miyiz dedik.
Bilmem, saymadım.
Helal olsun dedi.
Evet.
Saçma ama, ama abartıyorsun.
Çok güzel ama. Giyene bakar mısınız abi? Cebini doldurmuş ya.
Ama ne yapayım abi, böyle çocuklar hep böyle erik ağacı doldurup cepleri doldururlar bilirsiniz.
Görmesin.
Artık çaktırma canım.
Kaç kaç kaç.